Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi mavi renk bir hırka yapmıştık sizinle beraber, anlatımını paylaşmıştık. Onun sarı rengiyle çok güzel çiçek motifli bir hırka süslemesi yaptık. Mavi rengiyle de bulutlu bir çalışma yapacaktık, şöyle süslemeli. Şimdi bu videomuzda size bu bulutların yapımını anlatacağım. Hırka modelimiz için videomuz sayfamızda paylaşmıştık. Sayfamızda anlatımını bulabilirsiniz. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi bulutlarımızın anlatımına geçelim. Şimdi bulutumuzun yapım aşamasında önce beyaz ipimizle şöyle bir zincir çekerek başlıyoruz. Bu yine kilit kısmı olduğu için bunu saymayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane zincir çekiyoruz.
Şansı dönmeye başladı.
Şimdi ilk olarak başlangıçta bu hemen zincirin ilk dibine değil, şöyle yanındaki zincirimize batıp sık iğne yapıyoruz.
Son zamandan beri çocuk gibi davranıyorsun. Bu yüzden alıp beni dinlemeni istiyorum. Çünkü görmezsen ne yapabileceğimi sen çok iyi.
Hemen yanındaki yine zincirimize batıp sık iğne yapıyoruz.
Öyle değil mi?
Bu şekilde bütün zincirlerin içerisine batıp sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde biz de bütün zincirlere sık iğnemizi yapalım.
Pekala dinleyin. Gazino fişleri değiştirecekler. Tıpkı Tyson'ın kavgasından sonra MGM'in yaptığı gibi. Yani onları paraya dönüştürmek için 24 saatimiz var. Yoksa elimizde 200 bin dolarlık değersiz plastikler olacak.
Onları nakde dönüştürelim.
Çok riskli. Gökyüzü kameralarının Afişa'nın güç gösterisini yakından izleyecekleri kesin.
Öyleyse onlar gelmeden biraz daha kurtulalım.
Kafana bir şey mi çarptı senin?
Onlara ne dersin?
Şimdi son şöyle zincirimize geldiğimizde onun içerisine şöyle bir, aynı boşluğa 2 ve yine aynı boşluğa 3 tane sık iğnemizi yapmış oluyoruz. Böylelikle şöyle dönemeç yapıp yine hemen şu sık iğnelerin karşısına birer tane yine sık iğne ile tamamlayacağız ve
Gösteriyi seyrettim.
trabzan yapacağımız kısmın zeminini bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Bulut yapımı çok basit. İstediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz bunu. İsterseniz ipinizi çift kat kullanarak biraz daha kalın bir bulut yapabilirsiniz. İsterseniz zincir sayınızı küçültebilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz. Ben hepsinden çeşit çeşit yapıp bu hırkaya uygulayacağım. Bu şekilde 16 tane 17. zincirimizi çektikten sonra hemen yanına battığımız için 16 tane trabzanımız, pardon, sık iğnemiz olmuş olacak. Şimdi şöyle sonuna geldiğimizde aynı boşluğa şu ilk hani o 17. zincirimizi çekip yanındaki boşluğa batmıştık ya, oraya bir sık iğne yapıyoruz ve şöyle ilk zincirimizin tepesine batıp şöyle ipimizi de içinden geçirip kilitleyip sıramızı bitiriyoruz. Bu şekilde zincirin etrafını sık iğne ile doldurmuş oluyoruz. Sırada şöyle bulutlarımıza verdiğimiz şekilleri yapmak var. Bunları yaparken de bir zincir çekiyoruz. Şuradaki sık iğnelerin istediğinizin tepesine batabilirsiniz. Bunda hiçbir şekilde illa bir tanesine batıp yanına boşluk bırakıp yanına batın diye bir sıralama yok. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Şimdi biz mesela ilk böyle ipimizi doladık. Şurada mesela 1, 2, 3.'ye batalım. Şöyle bir trabzan, aynı boşluğun içerisine ikinci trabzan, aynı boşluğun içerisine 3, yine aynı boşluğa 4, aynı boşluğa 5 ve aynı boşluğa 6. trabzanımızı yapıyoruz. Daha sonra mesela şuraya hemen yanına, yani hemen yanına dedim, şöyle 1, 2, 3. sık iğnenin tepesine batıp şöyle içerisinden zincirimi geçirip ilk bulut şeklini vermeye başlamış oluyorum. Daha sonra yine mesela şöyle şu karşı arada 3 tane sık iğne boşluk bırakıp 4.'ye batmak istedim mesela. Yine ilk trabzanımı yapıp aynı boşluğun içerisine toplam 6 tane trabzan yapacağım. 3, 4, 5 ve 6. Dediğim gibi bu mesela trabzan yapacağınız trabzan tepelerini istediğiniz yere batabilirsiniz. İlla bir tane boşluk bırakıp diğerine batın diye bir standart hani ölçü şeyi yok. Bu sizin isteğinize bağlı. Şimdi ben mesela buraya batıp bu şekilde sıramı kapattım. Şimdi yine ipimi doladım. Şöyle şuraya batmak istedim. Ve buraya ilk trabzanımı yapıyorum. Daha sonra aynı boşluğun içerisine toplam yine 6 tane olacak şekilde trabzan yapıyorum. 2 idi bu. 3, 4, 5 ve 6. 6. trabzanımı da yapmış oldum. Şimdi bu dönemeçte şuraya ya da şuraya fark etmez. Şöyle sıramı tamamladım. Yine aynı şekilde şuraya mesela 6 tane trabzan yapıyorum. Aynı boşluğun içerisine 6 tane trabzan.
Bu şekilde yaptık. Şuraya mesela batıp sıramı tamamlıyorum. Ve yine ipimi dolayıp şu boşluğun içerisine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. trabzanımı yapıp artık bulutun bence yeterli bu şekilde şekil vermem. Şuraya batıp şöyle batıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Bulutumuza bu şekilde şekil verdikten sonra artık işlemimiz bitmiş oluyor. Şöyle bir tane zincir çekip artık ipi kesip bulutu tamamlamış oluyorsunuz. Ve bu modele mesela diyelim ki 10 tane zincir çekip böyle yine dağınık bir şekilde trabzanlarınızı yapıp şekil verebilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize, zevkinize bağlı. Eğer mesela hırka örmek istemezseniz örgü hırkaların hazırlarından da bulabiliyorsunuz. Aynı şekilde çok basit şöyle bir bulut şekli yapıp düz hırkaları istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi biz bu bulutlarımızı birkaç tanesini şöyle sabitleyelim. Bir tanesini de birlikte beraber bu videomuzda hırkamıza dikelim ve hırkamız son halini almış olsun. Şimdi bulut dikim aşamasına geçelim. Bulutlarımızın birkaçını biz, yani çoğunu biz sabitledik. Bir örneğimizi de birlikte bu videomuzda beraber yapacağız. Şimdi şöyle bu yerlerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde dizdim. Bunları sabitledim. Şimdi şöyle bir tanesini de birlikte sabitleyeceğiz hırkamıza. Şöyle şuraya bir adet daha bulut dikeceğim. Ve şöyle iğneme ipi geçirdikten sonra ucuna düğüm attım. Ve şöyle ilk olarak bulutun altından geçiriyorum. Şöyle iğnemle itikledikten sonra şu şekilde hırkama sabitlemeye başlıyorum.
Birleşik Devletler Tarihi Hadi çocuklar acele edin. Yanıma gelin.
Bu şekilde bulutlarımızı hırkamızda istediğiniz yönde, istediğiniz şekilde sabitleyebilirsiniz.
Zaman anlıyorum. Yeni şarkı söylerler, kurabiye kaybederler, sonra Noel ruhunun neresi?
Ve hırkamız da böyle hem süslenmiş olacak hem de küçük miniklerimiz için
Arkadaş olacağız. Öyle değil mi?
güzel bir model olarak ortaya çıkacak.
Cupcake ister misin? Hadi gel cupcake. Hadi.
Büyük balo salonunda kral ve kraliçesini selamlama sırası.
Ve
Leo, sen zehirli şehriti Matilda'nın sağ altına yerleştireceksin. Matilda,
bulutumuzu bu şekilde
olma sertliğinde arasından önündedir.
sabitliyoruz.
Bir dakika kalmadan midesi bozulacak.
Şöyle iç taraftan da geçirdikten sonra ipimizi keselim ve hırkamızın son halini birlikte görelim.
O sağ hiç kimseye hiçbir şey vermeyecek. Helikopter yol.
Hırkamızı bulutlarımızı sabitledikten sonra artık tamamlamış oluyoruz. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir minik hırkamız oldu. Bu şekilde şöyle hırkamızı tamamladık. Kol kısımlarına da şöyle bulutlarımızdan diktik. Arka kısmı da aynı şekilde şöyle diktikten sonra hırkamız tamamen bitmiş oldu. İsterseniz şu kısımlarına tuhafiyelerden bulabileceğiniz çıt çıtlardan takıp bu şekilde kapalı da kullanabilirsiniz. Ve modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Umarım anlatımımızı beğenmişsinizdir. Tekrar yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı ve bize yorum yapmayı unutmayın. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.